T B M ya da tıklama başına maliyet. Öncelikle kısaca ne olduğunu açıklayayım. Büyük ihtimalle arama motorlarının nasıl çalıştığını ve S E O'nun sizin sitenizi ön sıralara çıkarmaya nasıl yardımcı olabileceğini biliyorsunuzdur. Evet, bazen iyi kurgulanmış S E O stratejileriniz ve çalışmalarınız bile size istediğiniz sonucu vermeyebilir. Optimize etmeye çalıştığınız anahtar kelime gerçekten sert bir rekabet gerektirebilir ve S E O'da üst sıralarda yer almak, kalmak güç hale gelebilir. Ya da T B M kullanabilirsiniz. Basitçe S E O'daki durumunuz güçlü olmasa bile T B M sayesinde sitenizdeki o anahtar kelimeyle ilgili linkler arama sonuçlarında en üstte görünür. Çünkü sadece tıklama başına ödeme yaparsınız. Reklam vermenin bu şekli oldukça etkili bir yöntemdir. Düşünsenize, reklamınıza sadece hizmetiniz ya da ürününüzle ilgilenen kişiler tıklayacak ve sadece sizin için gerçekten değerli kullanıcılar için ödeme yapacaksınız. Şimdi bunu geleneksel reklamcılıkla karşılaştırın. Bir gazete reklamı verdiğinizde sizinle ilgilenmeyen insanlar için bile ödeme yapmış oluyorsunuz. Farkı görüyor musunuz? Şimdi gönül rahatlığıyla şunu diyebilirsiniz. Bu çok mantıklı. Bu T B M işini yönetebiliriz ve daha fazla müşteri kazanabiliriz. İşte burada püf noktası devreye giriyor. Kampanyanızda hangi anahtar kelimeler üzerinde çalışmanız ve optimize etmeniz gerektiğini gerçekten biliyor musunuz? Ne zaman başlatmanız ya da durdurmanız gerektiğini, gerçek sonuçlar elde etmek için ne kadar bütçe ayırmanız gerektiğini. İşte bu yüzden size yardımcı olmak için biz buradayız. Bizim T B M stratejilerimiz sadece anahtar kelime araştırmasına ve uygulamasına dayanmıyor. Bunun yanında ne zaman ve hangi bütçeyle yer almanız gerektiğini de içeriyor. Dünyanın bir numaralı teklif optimizasyonu sistemi Kenshoo'nun Türkiye'deki tek partneriyiz. Bunun yanında en uygun reklam metni, açılış sayfa tasarımı ve diğer tüm ayarlamaları dönüşümünüzü arttırmak için ayarlıyoruz. on bir yıllık sektör tecrübemiz ve Kenshoo sistemimizle sonuçlarınızı anlık olarak takip ediyor, analiz ediyor ve değerlendiriyoruz. Ve geliştirmek için var gücümüzle çalışıyoruz. Dürüst olalım. Tüm bunlar için zamanınız var mı? Tüm bu işleri uzun zamandır sadece bu işle uğraşan profesyonellere, yani tek kılavuza bırakmak daha mantıklı ve kolay değil mi? Şimdi bizimle iletişime geçin ve T B M kampanyalarımızı bugün başlatın.